Türk Devleti bu kadar saldırı nasıl yaptı ya? Geçmişte şöyleydi. Bir yere girerdi sonra çıkardı. Yıllarca böyle operasyonlar oldu. O zaman şöyleydi Türk Devleti'nin politikası. İşte kendi sınırlarını korumak mevcut. Lozan'da şetmiş sınırlarını korumak politikası vardı. Amaç buydu. Bu bakımdan operasyon yapıyordu veyahut da bir saldırı yapıyordu. Geri çekiliyordu. İşte Misal ki milli sınırlarını eski sınırlar korumak istiyordu. Bunun için benim dışarıda gözüm yok diyordu. Artık sadece sınırlar koruma değil diyor ki ben Lozan'ın başarısız görüyorum. İşte Kerkü'de alacağım, Musul'da alacağım, Kuzey'de alacağım diyor. Yani artık sınırlarını genişletme şeyi yürütüyor. Eğer direnmezse bu noktaya gidilecektir. Kimse önleyemez ya. Türk devleti saldırıyor. Şey demiyor yani. Sınır birliği demiyor ya. Vuruyor. Hakim olmak istiyor. Önümde kimsenin engel diyor ya. Yani. Türk devletinin yani verdiği mesaj ben politika değiştirdim ya. Önümde duramazsınız. Ya. Ben güçlüyüm diyor zaten. Şimdi bu ciddi bir durumdur ya. Biz sabırlı davrandık. Gerçekten geldi. Burnumuzun dibine boğazımız sıkıyor yani. Şimdi Hınır'a gitmiş boğaz sıkıyor yani. yerlanın ilk başladığı yer, ilk örgütlendiği yer yani. Ora, oraları.